Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kralın yemeğini verdim. Şimdi süt ekmek veriyorum. Normalde bunu silip süpürmesi lazım. Genelde işte zayıf diye şey yapıyorlar. Köpeği yedirmekten yana sıkıntımız yok arkadaşlar. İyi bakıyorum. Ama böyle iştahsız yiyor. Normalde bizim eski köpekler olmuş olsaydı o kovanın tam dolusunu silip süpürüyorlardı. Bunu narin narin yiyor. Hasta gibi de bir şeysi var. Niye bitirmedin lan? Hı? Gel. Yok. Yemiyor. İşte bir iki yorumdan birisi diyor ki işte tek köpeğim var. Şimdi o böyle tosun gibi olması lazımdı. Onlara da katılıyorum arkadaşlar. Ciddi ciddi iyi bakıyorum. Ama istediğimiz böyle kiloyu almadı yani. İşte. Hey. Gel bakayım. Gel. O kadar ileri gitme, gel. Nereye? Gel. Telden içeri girecek. Gel. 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 Küçük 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 küçük.
Bu düş gel. Gel. Bulu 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 bulu. Telden içeri girip boğuşurlar. Onlarla hiç uğraşamam yani. Öyle kısa bir görüntü alayım dedim ama o telin altında açıklık var. Uğur da bugün burada değil. Girerler, sıkıntı yaşarız. Gel. Bu düş. Bugün şeyler de gidiyor arkadaşlar. Bu kaplanlar falan da gidiyor. Bundan sonra hayvanlara gittiğimiz zaman rahatlıkla buradan geçirebiliriz. Hayvanları genelde bu taraftan götürüyoruz karşı. Burası biraz daha etli toprak olduğu için hayvanları yormuyor arkadaşlar. O yüzden bu aylarda genelde bu tarafa vuruyoruz. Onlar da bugün gidiyorlar. Bundan sonra buradan geçmede sıkıntı yaşamayız. Kral da sürekli hayvanların yanına götürürüm. Hayvanlarla birlikte daha güzel videolar çekeriz.
Daha yapılacak çok işimiz var. Bu gürbeleri çayırlara çekmemiz lazım. Bizde hayvan sayısı kalabalık olduğu için bayağı buralar ahpundan geçilmiyor arkadaşlar. Yani bahara ahpun tökecek yerimiz kalmadı. Bunları hepsini çayırlara çekeceğiz. Kral hemen yola düştü, gidiyor. Gezmek istiyor. Hayvanlara götürmüyorum. Biraz da ondan keyifsiz olabilir arkadaşlar. Yoksa daha böyle neşeli. Daha aslında iştahlıydı ama bilmiyorum, bu iki gündür böyle doğru düzgün yemek yemiyor. Yukarıda komşumuzun danaları var. Kral büyük ihtimalle oralarda yatacak. Hayvanlara alıştığı için. Gel. Gel. Böyle tele yaklaşmasaydı pitonla 1-2 dakikalık bir görüntü alırdım arkadaşlar. O telin altı boş. Telin altına girerse büyük ihtimal kapışırlar, yani boğuşurlar. Öyle bir riske girmeye de gerek yok. Sonra sahibi de burada yok arkadaşlar. Öyle bir şey olmuş olsa ayıp olur. Ben videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.